Vallahi tabii büyük bir heyecan ve gurur duyuyoruz. Çünkü sağ olsun Kandıra OSB yönetimi bize fırsat verdi. Biz de onlara söz verdiğimiz üzere yaklaşık 1,5 yıla yakın bir sürede fabrikayı sıfırdan ayağa kaldırdık. İkinci sevindiğimiz husus, bu fabrika kendi alanında Türkiye'de değil dünyada en iyi altyapıya sahip yeni nesil akıllı fabrika tabir ettiğimiz bir sistemlere sahip olarak kuruldu. İçinde sizler de göreceğiniz üzere bütün uluslararası hijyen standartlarına sahip, arıtması bir nevi 100 coin'in altında diyoruz biz buna teknik olarak. Hani bir nevi bir adım sonrası içilebilir su çevreye bırakan, kullandığı suyun %60'ını geri çeviren son derece yüksek teknolojiye sahip bir fabrika. Bu nedenle de çok mutluyuz. Tabii ki Kandıra çevresindeki insanlara istihdam sağlamış olduk. Bu da ayrıca gurur verici bir şey.
Kandıra Gıda Organizasyon Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yaklaşık 7 yıldır başkanlığını sürdürmekteyim. Başından beri bu projenin içindeyim. Kendim de aynı zamanda yatırımcıyım. Tabii 2010 yılında kurulan bu OSB'miz uzun bir mahkeme süreci geçirdi. Bir kişinin itirazıyla Danıştay'la İdare Mahkeme arasında 6 kere gittik, 7 kere geldik. En son Danıştay İdare Davalar Kurulu'nda alınan karardan sonra OSB'miz bir kere kapatılmamak üzere faaliyetine başladı. İşte yaklaşık 5 sene önce ilk temel attık. Burada 10 milyon metreküp kazı yaptık. Yani şu an bu fabrikanın olduğu yerde resmen bir dağ vardı. Kandıra'ya giderken bu dağdan karşı köyler görünmüyordu. Şu an öyle güzel bir altyapı yaptık ki yukarıdan aşağı 7 derece bir eğim verdik. Sağdan sola da 4 derece bir eğimle rahat fabrika yapıldığında işte kanalizasyon giderleri, pis su giderlerinin çok rahat gider ulaşması için sağladık. Tabii şu an tüm mahkeme süreçlerimiz bitti. İlk fabrikamız yapıldı. 3 vardiya üretime geçti. Bu sene içinde 14, 14, 15 fabrikanın daha temel atılaraktan yapılmasını bekliyoruz. Şu an proje çizilenler var. Hazırlık yapanlar var. Önümüzdeki sene içinde 15-20 tane daha fabrika devreye girecek. Kandıra belirli bir zaman sonra Türkiye'de gıdanın başkenti olacak. Ayrıca Kandıra'da üretilen tüm tarım ürünleri burada tüketilecek. Yani süt üreten süt fabrikasına verecek. Hayvan yetiştirecek etini verecek. Efendim marul, soğan, domates yetiştiren çiğ köfte fabrikalarına malzemesini verecek. Yine şu an içinde bulunduğumuz fabrika NESOS sos üretiyor. Sosta her türlü bitki kullanılmakta. Öbür taraftan da yine Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gayretleriyle turizm konusunda hem turizm hem tarım konusunda büyük çalışmalar var. Kandıra gelecekte hem turizmde hem tarımda hem gıda üretiminde Türkiye'nin bir numarası olacak. Yıllardır Kocaeli'nin en fakir ilçesi en zengin ilçesi haline gelecek. Valla çok heyecanlıyım. Çünkü bu işle ilgili 10 senedir çok çalıştım. Özellikle mahkemelerin bitmesi konusunda.